Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok kahvesi yapacağız. Ben de iş yerimde deneyeceğim bu tarifi. E, öyleyse hadi başlayalım. E, ben kahveyi çok sevmediğim için, yani normal tariflerde iki yemek kaşığı kahve kullanıyorlar, granül kahve. Ama ben bunu bir tatlı kaşığı civarı kullanacağım. Çünkü ben öyle daha çok seviyorum. Tabii siz yaparken e, kahve miktarını arttırabilirsiniz. Yine böyle bir tatlı kaşığı gelecek şekilde ya da birazcık fazlası şeker ekliyorum. Zaten üç tane malzemeyle yapılıyor biliyorsunuz. Ve, <clears throat> ve bir yemek kaşığı sıcak kaynamış su ekliyorum. Yaptığımız karışımı iyice çırpıyoruz. Bayağı yorulmadan çırpmaya devam ediyorsunuz. Evet arkadaşlar, yaklaşık üç dakika falan oldu ben çırp, yani çırptığım. Ama siz isterseniz daha fazla da çırpabilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Rengini siz de görüyorsunuzdur. Şimdi hemen sütümüzü koyup, bizim ofiste böyle uzun bir bardak vardı. Ben buna koymayı tercih ettim. Bir bardak kadar süt. Ve üzerine hazırlamış olduğum, kusura bakmayın ses oluyor birazcık, köpüğümü de boşaltıyorum. Aslında biraz sütümün köpüğünün geçmesini bekleseydim daha güzel olacak sanırım. Görüntü daha güzel olacaktı. Ama böyle de bence güzel. Şöyle yapalım. Kaşığımızda da son kalanları da alalım. Evet arkadaşlar, TikTok kahvemiz bu kadar. Yapan herkese afiyet olsun.